Albert Einstein, Alman doğumlu teorik fizikçi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Einstein, Nobel Fizik Ödülü'ne layık görülmüştür. Alman İmparatorluğu'nun Ulm kentinde dünyaya gelen Einstein, yaşamının ilk yıllarını Münih'te geçirdi. Lise eğitimini ve yüksek eğitimini İsviçre'de tamamladı. Fakat bir üniversitede iş bulmada yaşadığı zorluklar nedeniyle bir patent ofisinde müfettiş olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz beş yılı Einstein için bir mucize yılı oldu ve o dönemde kurumları hemen benimsememiş olsa da ileride fizikte devrim yaratacak olan dört makale yayınladı. bin dokuz yüz on dört yılında Max Planck'in kişisel ricası ile Almanya'ya geri döndü. bin dokuz yüz yirmi bir yılında fotoelektrik etki üzerinde çalışmaları nedeniyle Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldü. Nazi Partisi'nin iktidarı yükselişi nedeniyle bin dokuz yüz otuz üçte Almanya'yı terk etti ve Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşti. Ömrünün geri kalanını geçirdiği New Jersey eyaletinde hayatını kaybetti. Böyle videolarımızın devamı için lütfen kanalımıza abone olup videoların altına yorumlarınızı yazmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.